Herkese selam. Bugün size tam altı tane ilginç site göstereceğim. Belli bir kategorileri yok. Bazıları işinize de yarayabilir. Bazıları sadece vakit öldürmek için. Dilerseniz direkt ilk siteyle başlayalım. İlk sitemizin adı Futureme. Bu site üzerinden e, gelecekteki kendinize mail yollayabiliyorsunuz. Mektup olarak da düşünebilirsiniz. Buraya girmek istediğiniz notu giriyorsunuz. Bu alt kısımda mesajın size ne zaman iletilmesini istediğinizi giriyorsunuz. Özellikle bir tarih de buraya girebilirsiniz. Ve bu mesajın başkaları tarafından görülüp görülemeyeceğini de seçebiliyorsunuz. Public yapsanız bile yine de anonim bir şekilde paylaşılacakmış. İsminiz gözükmeyecek yani. Buraya örnek bir mesaj biz bir girelim. Ben buraya YouTube abone sayımla ilgili bir dilek yazacağım. Tamamen örnek, eğlencesine böyle bir şey yazdım. Ee, bir yıl herhalde bu sayı için az olur. üç yıl dedim. Private seçiyorum ve buraya mailimi giriyorum. Mailimizi de buraya girdik ve göndere tıklıyorum. Onlar gönderimi onaylamadan önce sizin mailinizi onaylamanız gerekiyor. Evet, burada da yazdığı gibi altı Mayıs iki bin yirmi birden gönderilen mail şu an yolda. Geleceğe doğru yolda. Bu şekilde gelecekteki kendimize mail yolladık. Ne kadar işinize yarar bilmiyorum ama böyle bir böyle ilginç bir siteydi, göstermek istedim. Sıradaki sitemizin ismi GeoGuessr. Bu tek başınıza ya da arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir e, oyun olarak düşünebilirsiniz. Burada oyun oynamaya başlamadan önce siteye üye olmanız gerekiyor. Ücretsiz, herhangi bir ücret ödemek gerekmiyor. Tabii, tabii premium özellikler için yükseltme yapmanız gerekiyor ama bence bunlara gerek yok. Ücretsiz sürümü gayet yeterli. Buradaki oyun şu şekilde çalışıyor. Herhangi bir kategori seçiyorsunuz. Dünya, e, popüler yerler ya da Türkiye. Türkiye'yi mesela seçeceğiz birazdan. Sizi Türkiye'de herhangi bir yere e, ışınlıyor. Haritada bir yere bırakıyor ama konum bilgisi size vermiyor. Siz oradaki yolları takip ederek, ipuçları toplayarak nerede olduğunuzu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Ne kadar yakın tahmin ederseniz de o kadar fazla puan kazanıyorsunuz. Ücretsiz versiyonda her gün sadece bir oyun oynayabiliyorsunuz her haritada. Eğer Pro versiyonuna geçmek istiyorsanız aylık yirmi üç lira bir ücreti varmış. Biz ücretsiz sürümüyle şimdi play diyoruz. Burada tek başınıza ya da challenge yapabiliyorsunuz başka insanlarla birlikte. Biz single player tıklayıp başlıyorum. Evet. Şu an şehir gibi bir yere bizi bıraktı. Bazen çöl gibi yerlerde bırakabiliyor. Çöl derken gerçekten hiçbir binanın gözükmediği yerlere bırakabiliyor. Öyle yerler daha zor oluyor. Hiçbir ipucu bulamıyorsunuz çünkü. Ee, arabaların plakalarını da gizlediği için şehir tahmin edemiyorsunuz plakalara bakıp. Ama böyle hareket edebiliyorsunuz. Biz hareket edip binalardaki ipuçları toplayabiliriz mesela. Böyle bir yer, böyle yerlerde. Tabii isterseniz böyle binaların isimlerini Google haritalardan aratıp hile de yapabilirsiniz ya da tamamen dürüst bir şekilde de oynayabilirsiniz. Şuradaki ilanlara bakalım.
Herhangi bir ipucu var mı diye. Bu arada her gün bir oyun oynama hakkımız var ama bir oyunda beş round e, sürüyor. Sizi beş kere Türkiye'de bir yere bırakacak. Ona göre puan topluyorsunuz. Yani aslında gayet yeterli, bir gün için beş tahmin hakkı güzel bence. Şöyle dolaşalım. Şu duvar yazılarında hiçbir şey yok. Bazen, bazen çok kolay denk gelebiliyor. Direkt bazen o şehrin valiliği falan karşınıza çıkabiliyor. Bazen gerçekten çok zorlayabiliyor. Burada yollar da sınırlı. Yol var ama gidemiyoruz mesela. Bunlar da sıkıntı yaratabiliyor. Aslında buradan plaka biraz gözüktü gibi, otuz dört. Büyük ihtimal İstanbul'dayız. Ama İzmir'de olabilir. otuz beş yazıyor da olabilir. Burada da mesela Kayseri yazıyor. Ama belki de Kayseri'den gelen bir kamyondur. Biraz daha ana yolları bulabilirsek aslında daha da uzaklaşabiliriz buradan ama. Bu arada gittiğiniz yeri tahmin etmiyorsunuz. Sizi ilk başlattığı yeri tahmin etmeniz gerekiyor. Çok uzaklaşırsanız hani o, o an bulunduğunuz noktayı işaretlememeniz gerekiyor. İlk başladığınız noktayı işaretleyeceksiniz. Acaba bu tarafa doğru heh, gidebiliyoruz. Tamam. Yine şu an tam gözükmüyor burada. otuz, otuz sekiz mi yazıyor acaba? Dünya Hastanesi varmış mesela. Buranın yerleri bunu görseydi şu an kesin çoktan zaten tahmin etmişlerdi. Gerçi buna bile gerek yok. Sokaklarını tanırlar herhalde. Tabii haritalardan şu an burayı aratırsam büyük ihtimal direkt bulurum. Şu ne? Milli Savunma Merkez Askerlik Şubesi. <laughs> Kayseri. Az önce gördüğümüz nakliye aracı buranınmış. Kayseri mesela. Şu an Kayseri olduğundan eminiz. Ama e, Kayseri'nin hangi ilçesi, hangi sokağı bilmiyoruz mesela. Şu an bir eşleşme daha yapmak için bunu tamamen örnek şu an sallayacağım Kayseri'den. O da şu şekilde oluyor. Bu haritayı mouse'unuzu getirdiğiniz zaman zaten direkt büyüyor ve buradan yakınlaştırıyorsunuz. Şöyle orta bir yerleri seçeceğim. Gerçi burada da mesela yerleri söylüyor. Bizim hastane bu değildi. Dünya, Dünya Hastanesi'ni bulduk. Ama mesela şu an ana yoldayız. Ana yolu seçmeyeceğiz. Bizi ilk başlattığı yerlerden birini seçeceğiz. Şuralarda bir yeri seçeceğim. Guess diyoruz, tahmin et. Ve gerçekten çok güzel bir puan aldık. Doğruluk oranımız çok fazla. Tahmin ettiğimiz yerle bizi başlattığı yer arasında sadece seksen metre var. Yani yürüme mesafesi olarak baktığınız zaman bile çok bir farkı yok. Bir binanın diğer ucunu sadece tahmin etmişiz. Gerçekten güzel şanstı. Mesela play next round diyoruz şimdi. Bizi yine bir yere bırakıyor. Tabii videoyu uzatmamak için ben şimdilik bunlara geçiyorum. Böyle bir oyun bu da. Bir sonraki sitemiz tamamen eğlence amaçlı. Yani hiçbir şekilde işinize yaramaz ama göstermek istedim. Orijinal adı pointer pointer nokta com, Türk, Türkçe işaretçi diye çevirmişler. Burada mouse'unuzu getirdiğiniz yere e, mouse'unuzu gösteren bir fotoğraf gösteriyor. İn-, rastgele internetten bulduğu fotoğraflarla mesela mouse'u bu tarafa bıraktım şimdi.
Ve mouse'umu gösteren bir fotoğraf buluyor. Bunu herhangi bir kareye götürdüğünüz zaman herhangi bir noktayı her türlü buluyor. Böyle komik saçma fotoğraflar buluyor. Ben daha hiç düzgün bir fotoğrafa denk gelmedim. Mesela. Dediğim gibi bu da saçma böyle eğlenceli bir siteydi. Bunu da şimdi geçiyorum. Sıradaki sitemiz e, işinize belki yarayabilir, belki yaramaz. Bunu da sırf meraktan bakabilirsiniz bu siteye. This Person Does Not Exist diye bir site. Yapay zekanın internetten bulduğu fotoğraflarla insan fotoğraflarının profillerini karıştırarak e, hiç var olmayan insanlar yaratıyor. Her siteye girdiğiniz zaman size rastgele bir insan fotoğrafı gösteriyor. Ve yani işini gayet güzel yapıyor. Mesela bu, bu, bu fotoğrafa baktığınız zaman yani hiçbir kusur yok. Belki çok ayrıntılı bakılırsa bulunabilir ama böyle bir insan mesela dünyada yok. Yokmuş en azından bu sitenin söylediğine göre. Yani bu bu site nasıl işinize yarayabilir? Mesela stalk hesabı açacaksınızdır. Var olmayan bir insanın fotoğrafını kullanabilirsiniz bu şekilde mesela. Bu fotoğraflarına herhangi bir telif hakkı durumu da yok bu fotoğraflarda. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama gerçekten yapay zeka çok burada güzel çalışmış. Mesela bu fotoğrafta biraz kayma var. Şapka çok doğal durmuyor burada. Ama mesela bunun, bu insanın var olmadığını inanasım çok gelmiyor yani. Ben bile görmüşümdür belki yolda bir yer. Mesela çok klasik düz bir insan yani. Şurada ufak bir hata var galiba ama. Aynı fotoğrafı bu arada bir daha bulamıyorsunuz. Yani ben daha hiç denk gelemedim. Bir kere yenilediğiniz zaman o eskisi bir daha gelmiyor karşınıza. Evet, bu sitede bu şekilde. Şimdi diğerine geçelim. Bu da bu karantina döneminde gerçekten işimize yarayabilecek bir site. Sitemizin adı A Good Movie To Watch. Bu site size film önerileri yapıyor. Şöyle bir kategorisi var. Ruh hali kategorisine girdiğiniz zaman ruh halinize göre film size önerebiliyor. O an canlandırıcı bir film izlemek istiyorsunuz ya da dokunaklı, ağlamaklı bir film istiyorsunuz. Buradan mesela buna tıklıyorsunuz. Dokunaklı kategorisine tıkladınız ve size izlenecek en iyi elli altı filmi öneriyor burada mesela. Sol tarafta da izlemek istediğiniz kanalları seçebiliyorsunuz. Mesela Netflix'iniz var. Netflix'ten izlemek istiyorsunuz. Netflix'e tıklıyorsunuz ve Netflix'te olan Netflix'teki en güzel on bir film diye size gösteriyor bunları. Gerçekten kullanışlı, çok sade bir site. Başka bir kategori seçelim mesela. Mesela gerilim ya da karanlık istiyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz ve izlenecek en iyi, en iyi on bir karanlık film. Tabii az önce Netflix'i seçtiğimiz için buraya ekledi direkt. Buradan kaldırabiliyoruz bunu. İstediğiniz platformu buradan seçebilirsiniz. Mesela Prime'ınız vardır. Mesela Prime'da üç tane karanlık film varmış. Ve bu filmler hakkında burada bilgi de edinebilirsiniz. Ve bu sağ tarafta sizi mesela direkt I M D B sayfasına yönlendirebiliyor.
Gördüğünüz gibi. Şimdi sıradaki ve son sitemizi size gösteriyorum. Az önce izleyeceğimiz filmi bulduk, filmi izledik diye varsayıyorum. Filmde bir müzik hoşunuza çok gitti mesela ya da izlediğiniz bir dizideki bir bölümdeki müzik, müzik çok hoşunuza gitti. Onu nasıl bulabilirsiniz? Bu site sayesinde bulabilirsiniz. Sitenin adı TuneFind. Buraya arama motoruna gelerek istediğiniz filmi ya da diziyi aratıp istediğiniz şarkıyı bulabilirsiniz. Dark dizisini yazalım mesela. Buradan sezonu seçiyorsunuz. Sezonu seçtikten sonra bölümü seçiyorsunuz. Mesela son bölümü seçtik ve bölümde var olan bütün şarkıları burada görebiliyorsunuz. Ve istediğiniz platforma sizi yönlendirebiliyor. Amazon, Apple Music'e, Spotify ve YouTube gibi platformlara direkt buradan, buradan yönlendirebiliyor. Dark'ta en çok aranan müzik de mesela son bölümde vardı. Burada da gösteriyor. Dark'ın üçüncü sezon soundtrack albümünü direkt buradan hepsini görebiliyorsunuz bu şekilde. Ve sağda da dizinin popüler müziklerini de görebiliyorsunuz. Eğer aradığınız müzik filmdeki ya da dizideki en popüler müzikse bölümlerde aramanıza gerek kalmaz. Bu sağda hemen görürsünüz zaten. Bu sitede bu şekildeydi. Ee, bu video bu kadardı. Eğer bu tarz daha çok video isterseniz siz siteleri gösterdiğim beğenerek bunu bana gösterebilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda hangi siteleri incelememi istediğinizi de yazabilirsiniz. Bu videoda mesela ilginç siteleri gösterdim. Bir dahaki videoda kullanışlı ya da tamamen gereksiz siteleri de gösterebilirim. İlginizi çekerse tabii. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.